değerli hemşehrilerim, öncelikle bu güzel toplantıya beni davet ettiğiniz için yürekten teşekkürlerimi arz ediyorum. Tabii ki e, Aksaray'da yoğun programlarımız arasında en azından bayramın son günü gecesi de olsa annemin yanında yer almak isterdim. O yüzden annem yatarak hasta hepinizin dualarını bekliyorum. Evet. devletin bütün işleri bir yana, hepimizin anneleri bir yana, annelerin yerini hiçbir şey tutmaz. <laughs> Tabii anne derken anne kadar değerli ve kıymetli olan hepimizin doğduğu, büyüdüğü yörelerdir. Yani şuna inanıyorum ben. Hepimiz hangi işi yaparsak yapalım, <laughs> hangi yerde olursak olalım, dünyanın neresinde olursak olalım ki bizim çok gurbetçilerimiz var. Burada doğup büyüyen, hayalleri burada olan, hayallerini gerçekleştiren hepimiz rüyalarını hala buralarda gördük. Bunun hiçbir istisnası yoktur. Bu nedenle bizim bu köylerimizin hayallerimizdeki yerini korumak için, bu derneklerin çok önemli yeri ve ehemmiyeti büyüktür. onaylanıyorum inanıyorum. O yüzden kutluyorum. Öncülük yapan herkese, kim varsa burada ki birçoğunu tanıyorum. Hepsine yürekten teşekkür ederim Zahmettin Bey. Özellikle öncülüğünü yaptığınız bu işin. Sayın Belediye Başkanımız zaten her zaman işin öncülüğünü yapmıştır. Muhtarlarımız öyle, o şekilde. Necmettin Özkul teyzemin oğlu İl Genel ve diğer herkes Cevdet Günaçar zaten köyün en önemli öncülerinden İsmail kardeşim burada yani daha isimlerini sayamayacağım birçok kişi bu öncülüklerini yapmışlar derneklerimiz zaman zaman oldu şu anda Karaçamlar derneği hala var bildiğim kadar devam ediyor bu şekilde tabi bayan muhtarımız burada. Gerçekten tebrik ediyorum. Bir alkış istiyoruz. <laughs> yani çok güzel bir renk oldu. İyi bir heyecan oldu. Yöremiz için, Köknar için, Çaykara için, Bence için, köylerimiz için, yörelerimiz için büyük bir cesaret örneği oldu. Çünkü şunu gördüm. Dünyada gelişmişliğin en önemli ölçülerinden biri başlarından biri kadınların sosyal hayatta yer alması. <laughs> Ve şuna inanıyorum her erkek kadının penceresinden dünyaya açılır. Bu çok önemli bir sözdür. Her yerde de bunu ifade ediyorum. Büyüklerimizin çok güzel konuşmaları hep bu özet üzerinden gidiyor. İnşallah bu yaklaşımda değişik bir vizyonla çay karamıza, köylerimize, sadece bu üç köyümüze değil, kaç köy var? 32. Kaç? 32. 32 köyde örnek olacak bir vizyonla inşallah Bismillah diye başlayacağız. Evet, bu çok güzel bir oluşumdu. Köknar, huzur Tarla ve Karaçam. Ee, neden bu üç köy? Demek ki dedelerimiz, büyüklerimiz, kültürlerimiz hep aynı zihniyette, aynı hatıralarda, aynı hayalleri paylaştıkları için benim bildiğim kadarıyla temasla olmadığımız bu yörede hiç kimse yok ve evliliklerin de en çok yoğunlaştığı üç köy diye biliyorum. Yani medeni özellik olarak evlilik bence zirve dostlukları en iyi pekiştiren, gösteren en önemli unsur evliliklerdir. Ve bunların en e, üç noktaların üç bir köy yaşadı. Ve bu üç köyün hatıralarını, kazanımlarını, tecrübelerini, her bakımdan ki ortak kutsal unsurlarını ön plana çıkaracak olan çok güçlü bir dernek kurdunuz. Ben tebrik ediyorum. Bu yola çıktığınız bu süreçte her zaman yanınızdayız. Bunu ifade etmek istiyorum. Yani bize düşenler varsa her zaman yanınızdaymışız gibi <laughs> Bizim çünkü dönüp dolaşıp gelebileceğimiz her yerden emekli olabiliriz ama bu köyden asla emekli olamayız. Yani <laughs> de bütün enerjimizi sizlerin peşinde harcama hazırız. Allah yolunuzu açık etsin. Bayrağınızı tebrik kutluyorum. Bir seçim yaşadık. Ee, seçim Türkiye bir örnek ülke. Gerçekten seçmenin bizim insanımızın, bizim vatandaşımızın ne kadar değerli olduğunu, herkesin fikrin ne kadar önemli olduğunu, olduğunu zannediyorsam bütün dünya da anlamıştır Türkiye için. Seçmen ne diyorsa oluyor. Bunu gördük. Ve bu zor süreçte tekrar seçilen ikinci dönem, üçüncü dönem muhtarlarımızı da tebrik ediyorum. Bayan muhtarımızı zaten tebrik ettik. Belediye başkanımız gerçekten. Uzun yıllardır belki de köylerimizin bu önemli unsurları muhafaza etmesinde çok büyük rolü var. Hani başkanımız Allah ondan razı olsun. Diyorum kendisine. Genel genelmenimiz geliriz burada. Başka seçilen var mı böyle? Azalar var, azalar başkanım. Var mı azalar? Neyse kim varsa hepsi bizim için bir değer. <laughs> Hangi siyasi parti olursa olsun ben bunu her zaman söylüyorum. Kesinlikle ortak unsurlarımızı güçlü tuttuğumuz müddetçe köklerimize, değerlerimize sahip çıktığımız müddetçe herkes bizim için çok kıymetlidir ve çok değerlidir. Önemli olan güçlü bir Türkiye, güçlü bir devlet. Herhalde bu son zamanlarda dünyanın kaynadığı değil mi? Kaynıyor şu anda her taraf ve güçlü bir devletin ne kadar önemli olduğunu hepimiz bir kez daha herhalde anlamışızdır. Amacımız bu. Güçlü bir devlet için, güçlü bir ülke için güçlü olmak zorundayız. Bunun içinde en önemlisi dayanışma, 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 işbirliği, dayanışma. Birlik ve beraber. İnşallah bunu herkes kendi köyünde, köylerinde sağlarsa zaten en başta aile tabii. En başta ailenize sahip çıkmamız çok önemli. Çocuk çocuğumuza, yakınlarımıza en başta. Sonra köyümüze, mahallelerimize, ilçelerimize, illerimize ve güçlü devlet öyle olur. İşte bu dernekçiliğin en önemli e, kuruluş e, amacı bu olsa gerek. Ama son söz olarak şunu söyleyeyim. Dernekler, dernekleri kurmak elbette çok zordur. Ama onları ayakta tutmak, diri ve güçlü tutmak, işlevsel tutmak daha zordur. Bu yüzden ben yönetici kardeşlerimin işlerinin ne kadar zor olduğunu çok iyi biliyorum. O yüzden biz desteklerimizi ne kadar önemli ve emniyetli olduğunu çok iyi biliyorum. Bunu da ifade etmek istiyorum. Ben tekrar hayırlı olsun. Tebrik ediyorum. Allah hayırlı olsun. 快让这台机器倒了，倒了。